Sanat adalet için ayağa kalktı. Türkiye'nin aydın birikimi on üç Aralık'ta Silivri'de izledi. Ergenekon tertibine dur demek, Cumhuriyeti yeniden kurmak için Silivri'de olacağını açıklayan sanatçılar yurttaşları göreve çağırdı.
on üç Aralık'ta ben Silivri'deyim. Partim Silivri'de.
on üç Aralık'ta hep birlikte.
Türkiye'nin aydın birikimi on üç Aralık'ta görev başında. Sanatçılar Ergenekon davasında esas hakkındaki mütalaanın sunulacağı duruşmaya akın edecek. Ulusal kanala konuşan Levent Kırca, Cihat Tamer, Hüseyin Haydar ve Muzaffer Akyol on üç Aralık'ta Silivri'de buluşalım dedi. Tiyatro sanatçısı Levent Kırca partilileriyle birlikte Silivri'de olacağını açıkladı.
on üç Aralık'ta ben Silivri'deyim. Partim Silivri'de. Ama bu gidişata, bu bozuk düzene dur diyebilmek için herkesi, vicdan sahibi herkesi on üç Aralık'ta Silivri'ye bekliyoruz.
Tiyatro sanatçısı Cihan Tamer de bozuk düzeni yıkmak için orada olacağını söyledi.
Maalesef en değerlilerimiz içerideler. Komutanlarımız, gazetecilerimiz, yazarlarımız, bilim adamlarımız, milletvekillerimiz. Ama on üç Aralık'ta hep birlikte Silivri'de olacağız. Bu düzene dur diyeceğiz artık. Artık yeter.
Zor günlerin şairi Hüseyin Haydar da on üç Aralık'ta Silivri'de olacak.
altı yıldan beri burada sürdürülen zorbalık, bu zorbalığa Türk milletinin Atatürk'te birleşen gücü de el koymuştur. Bu gücü görmek isteyenler on dokuz Mayıs'ta Dolmabahçe'ye, yirmi dokuz Ekim'de Ulus Meydanı'na ve on Kasım'da Tandoğan'a bakabilirler.
Ressam Muzaffer Akyol, Mustafa Kemal'in Cumhuriyetine sahip çıkmak için tüm vatanseverleri Silivri'ye çağırdı.
Bu ülkenin kuruluş felsefesine sahip çıkanları, bu ülkenin varlığını ve geleceğini düşünenleri Silivri'de görmek bir büyük zenginlik olacaktır.
Tutuklu komutanların yakınları da on üç Aralık'ta Silivri'de izledi. İstanbul, Ankara ve İzmir'de sessiz çığlık eylemleri bir kez daha gerçekleştirildi. Tutuklu komutanların yakınları yurttaşları on üç Aralık'ta Silivri'ye çağırdı.
Balyoz davasından tutuklu komutanların yakınları yurttaşları on üç Aralık'ta Silivri'de olmaya çağırdı.
Bütün gazetecilerimize, profesörlerimize, herkese yapılan bu haksızlığa karşı durmak için on üç Aralık'ta biz de Silivri'de olacağız.
Komutan yakınları İstanbul, Ankara ve İzmir'de sessiz çığlık eylemi için bir araya geldi. İstanbul Beşiktaş Meydanı'ndaki buluşmada Hadımköy cezaevinde yatan komutanların ortak mektubu okundu. Komutan yakınları on üç Aralık'ta Silivri'de olacaklarını söyleyerek yurttaşlara çağrı yaptı.
Silivri'ye ayın on üçünde e, birlikte direnmeye çağırıyorum. Onları o karanlık köşelerden kurtarmak adına, hak, hukuk, adalet adına.
on üç Aralık'ta biz de Silivri'deyiz. Bütün halkımızı da davet ediyoruz.
Kesinlikle Silivri'de olacağız. Bizim gibi mağdur olan eşlerimizin nöbeti şu an bizde ve bütün halk on üç Aralık'ta Silivri'de olmalı.
on üç Aralık'ta olmayacağım, on iki Aralık'ta gideceğim önce. Dayanışma çadırlarında o gece kalacağız. Ertesi günde orada olacağız. Herkesle birlikte.
Siz de Silivri'de olacak. Tabii ki, tabii ki. Tüm desteğimle, eşimle, çocuklarımla hep beraber orada olacağım.
İzmir'de de balyoz davasından tutuklanan komutanların yakınları eylemdeydi. Yüzün üzerinde yurttaş Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde toplandı. Tutuklu aileleri adına konuşan Tümgeneral Ayhan Gümüş'ün kızı Pelin Gümüş, yurttaşları on üç Aralık'ta Silivri'de buluşmaya çağırdı.
Ayrıca biz e, Vardiya Dizi Platformu olarak on üç Aralık'ta Silivri'deyiz. Haksızlıklara ve hukuksuzluklara göğüs germek için Silivri'de olacağız. Herkesi bekliyoruz.
Ankara'daki eylem Sakarya Caddesi'nde gerçekleşti. Tutuklu yakını Yasemin Yılmaz, eşi Topçu Kurmay Albay Sırrı Yılmaz'ın mektubunu okudu.
Kamuoyunda bu hukuksuzluğa karşı duyarlı olmaya davet ediyorum.
Ankara'daki eyleme İşçi Partisi ve T G B de destek verdi.
Balyoz tertibine karşı, Ergenekon tertibine karşı sesini yükseltmek üzere on üç Aralık'ta Silivri'ye davet ediyoruz.
İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Teoman Alver ve T G B Genel Yönetim Kurulu üyesi Osman Erbil
Tertibine karşı.
Hakimler, savcılar değil, son sözü bu ülkenin yurtseverleri söyleyecek.
eylemde birer konuşma yaptı.
O son sözü söylemeye bütün yurtseverleri çağırıyoruz.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan ve C H P milletvekilleri dün Silivri'de Ergenekon tutuklularıyla görüştü. Görüşmelerin ayrıntılarını paylaşmak için C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda toplanan C H P'li vekiller tüm Türkiye'yi on üç Aralık'ta Silivri cezaevi önüne çağırdı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, C H P milletvekilleri Uğur Bayraktutan ve Tufan Köse, Ergenekon tutuklularını ziyaret etti.
C H P'liler ziyaretin ayrıntılarını kamuoyuyla paylaşmak için İstanbul İl Başkanlığı'nda basın açıklaması düzenledi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Tezcan, Ergenekon davasının siyasi bir dava olduğunun altını çizdi. Tezcan, on üç Aralık günü açıklanması beklenen esas hakkındaki mütalaanın dava başlamadan önce hazırlandığını savundu.
Ergenekon davası dosyalarında ek klasör arşivi yüz yirmi milyon Word sayfası tutarında arkadaşlar. beş terabayt gücünde bir dosya. üç bin iki yüz yılda okunabilecek bir dosya. Sanıklara on beşer dakikalık savunma hakkıyla, ki adına savunma hakkı demek mümkün değil, karar noktasına sürüklendi. on üç Aralık'ta
Tezcan, görüştükleri Ergenekon tutuklularının da aynı görüşte olduklarını söyledi.
önceden verdiği delil toplama kararlarından vazgeçerek dinlenmesi gereken, talep edilen, savunmanın talep ettiği tanıkları dinlemeden doğrudan doğruya hüküm safhasına geçmesi, esas hakkında mütalayı istemesi, sanıklardaki önceden var olan şu haklı kuşkuyu pekiştirdi. Bizim fermanımız önceden verilmiş, ferman kesilmiş, dava açılırken, iddianame düzenlenirken aslında esas hakkında mütalaa da hazırlanmış, hüküm de hazırlanmış, klasörlerde dosyanın altında, sümen altında bekleyen hazırlanmış bir hükmü okuyacaklar. Peşin verilmiş bir hüküm var. Kaygısı, algısı daha da güçlendi. Bu kaygının ortaya çıktığını görüyoruz.
Ergenekon davasını adalet ve yargının karar lekesi olarak nitelendiren Tezcan, A K P hükümetinin adalet eliyle adaleti katlettiğini belirtti. C H P on üç Aralık'ta Silivri Cezaevi önünde toplanma kararı aldı. Tezcan, C H P olarak tüm Türkiye'yi Silivri Cezaevi önüne çağırdı.
Hüküm sürecine girilecek. Bu adaletsizliğe ve bundan sonra yaşanacak adaletsizliklere bugünden dur demesini bilemezsek Türkiye'de hiç kimsenin özgürce güvenlik içerisinde yaşayacağı bir ülke kalmayacak. O yüzden on üç Aralık'ta herkesi Silivri'ye davet ediyoruz. Türkiye'nin her kesiminden adaleti yok sayan uygulamalara dur demek için. Orada şu veya bu yargılamanın yönüyle ilgili değil, o ya da bu sanığa özel olarak özel bir muamele beklentisiyle değil, adaleti çiğneyen, adaleti adalet organı eliyle yok etmeye çalışan bu anlayışa dur demek için bütün yurttaşlarımızı on üç Aralık günü sabahı sekiz buçukta Silivri'de bekliyoruz.
on üç Aralık öncesi Silivri'de tutsak edilen yurtseverlerle dayanışma göstermek için Ankara'da yüzlerce yurttaş bir araya geldi. İşçi Partisi Genel Merkez önünde toplanan yurttaşlar Kızılay'a yürüdü. İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Teoman Alver on iki Aralık Çarşamba akşamı saat yirmi üçte Ankara'nın dört bir yanından onlarca otobüsün Silivri'ye hareket edeceğini açıkladı.
İşçi Partisi önderliğinde yurttaşlar Silivri'de sürmekte olan hukuksuzlukları protesto etmek için parti genel merkezinden Kızılay'a yürüdü. Sloganlar eşliğinde yürüyen gruba diğer yurttaşlar da destek verdi. İşçi Partisi Ankara İl Başkanı Teoman Alver tüm Ankaralıları on üç Aralık'ta Silivri'ye çağırdı.
Yarın torunlarınıza on üç Aralık'ta ben de oradaydım. O tarihi günü ben de yaşadım diye anlatabilmeniz için, sizleri tarih yazmanız için Silivri'ye çağırıyoruz.
Alver, Silivri cezaevi önünde düzenlenecek protestonun programını da açıkladı.
on iki Aralık Çarşamba akşamı saat yirmi üçte onlarca otobüsle Silivri'ye gidiyoruz.
kırka yakın örgütü bir araya getiren İzmir Cumhuriyet için Güç Birliği on üç Aralık'ta Silivri'de olacağını açıkladı. Platform dönem sözcüsü Profesör Doktor Ömer Lütfi Değirmenci başta İzmirliler olmak üzere tüm yurttaşları yurtseverlerle buluşmaya çağırdı.
On üç Aralık günü de gereken duyarlılığı göstereceğini ve en büyük destekle orada olacağını biliyoruz.
İzmir Cumhuriyet için Güç Birliği yönetimi iki bin yediden bu yana yürütülen Ergenekon tertibine karşı on üç Aralık'ta Silivri'de olma kararı aldı.
Biz adalet arıyoruz. Adaletin uygulanması için oraya gidiyoruz. Bütün Türk milletini on üç Aralık'ta Silivri'de görmek istiyoruz.
on üç Aralık'ta Silivri'de olacağız. Tüm halkımızı bu yolda birlikte olmaya çağırıyoruz.
Adaleti yeniden tesis etmek, orada yatan yurtseverlerimizi, Türkiye'nin aydınlarını destek vermek, aydınlarına destek vermek, o duvarları yıkmak için Silivri'de olmaya davet ediyorum.
Cumhuriyet için Güç Birliği Sözcüsü Profesör Doktor Ömer Lütfi Değirmenci, Silivri dava sürecini yönetenlerle rejimi değiştirenlerin aynı olduğunu söyledi.
Silivri dava-, davalarını ve dava süreçlerini de rejimi değiştirmeye çalışanların Cumhuriyeti itibarsızlaştırma çabalarından ayrı düşünmüyoruz.
Değirmenci tüm yurttaşları Silivri'ye çağırdı.
Bizler bütün bu gelişmelerden son derece rahatsızız ve kabullenmiyoruz. Bu vesileyle hem yaşananlara olan tepkimizi, direncimizi göstermek Hem de hızla sona doğru giden davada yargılanan yurtsever aydınlarımızın yanında olmak ve onlara destek olmak amacıyla on üç Aralık günü Silivri'de olmaya karar vermiş bulunuyoruz.
Cumhuriyet Güç Birliği Sözcüsü Profesör Doktor Değirmenci, İzmir'in tüm ilçelerinde on iki Aralık günü saat yirmi birden itibaren otobüslerin kalkacağını söyledi.
Cumhuriyet Güç Birliği olarak bütün katılımcı kurumlarımızla birlikte on iki Aralık günü saat yirmi birden itibaren otobüslerimizi kaldırıyor ve ertesi, ertesi gün duruşmada orada yurtseverlerimizin yanında olacağımızı değerli halkımıza duyuruyoruz.
İstanbul Cumhuriyet Platformu da yurttaşları on üç Aralık'ta Silivri'de olmaya çağırdı. Yurttaşlar on üç Aralık için tek yürek oldu. on üç Aralık'ta Silivri Zindanı'nın kapısına dayanacağını söyleyen yurttaşlar İstanbul Kadıköy Meydanı'nda buluştu. Cumhuriyet Platformu adı altında bir araya gelen yurttaşların ellerinde Ergenekon davasından yargılanan yurtseverlerin fotoğrafları vardı. Platform adına basın açıklamasını İşçi Partisi Kadıköy İlçe Yöneticisi Münire Sönmez yaptı.
Silivri'de düşmanca bir adalet vardır. on üç Aralık sabahı biz de Silivri zindanının kapısına dayanacağız. Önce Ulus, sonra Tandoğan, şimdi de Silivri diyoruz. Tüm kamuoyuna, tüm Türkiye halkına çağrımızdır. Haydi Silivri'ye diyoruz.